Merhaba arkadaşlar. Bu multi e, kolajen ürünler hakkında geçenlerde yine arkadaşlarla konuşurken söylemiştim. Ben aslında bu ürünleri ilk duyduğumdan beri kullanıyorum. Önce ilk duyduğum zamanlar haplarını kullanmaya başlamışım. Aslında en e, doğal olanı hani bu ilik suyu falan <laughs> deniyor ya, ama işte onlar da vücutta tabii emilimi falan e, biraz daha zormuş. O yüzden e, işte dedim ki ben kolajen e, ilaçları kullanmaya başlayayım. Önce haplarını kullanmaya başladım ama daha sonra işte bu powder, yani toz şeklinde olan, sıvı şeklinde olanlar çıktıkça onları kullanmaya başladım. Ama başından beri Vonka'nın ürünlerini kullandım. İlk denemeye başladığımdan beri. Bunu da niye çektim? <laughs> Bu ürünü kullanırken en kolay, e, içmesini en çok sevdiğim e, içecek türü. E, ılık sütün içerisine böyle çay kaşığının ucu ile karabiber, yine çay kaşığının böyle yarısı kadar e, zerdeçal katıyorum. Bir kaşık, yine bir çay kaşığı kadar e, süzme bal e, katıyorum. Arkasından bir ölçek e, kolajen powder katıyorum. Ondan sonra karıştırıp içiyorum. Zaten bu üründe tip bir, tip iki, tip üç, üçünü birden barındırıyor. İşte tip bir e, bir iş, başka bir işlevi var. Tip ikinin başka, birisi cilt için, biri eklem yerleri için, biri farklı farklı yani görevleri var. Zaten o yüzden <laughs> farklı farklı numaralandırılmış. Ama bu üründe bir, iki, üç hepsini birden bulabiliyorsunuz. Benim elimde zaten bol bol vardır böyle. Sürekli tükettiğim bir şey son bir iki yıldır. Ee, böyle size de tavsiye etmek istedim. Ee, eşim, dostum, <laughs> çevrem, arkadaşlarım. Ee, bu şekilde denerseniz kolayca tüketebileceğiniz, midenizi böyle bulandırmadan kolayca tüketebileceğiniz e, bir içecek haline geliyor. Onu söylemek, paylaşmak istedim. Ee, şu şekilde toz. Bu arada onu da göstermek istiyorum. Salep gibi bir şey yani. Şöyle. Tek başına ve suda içenler falan da var mesela. Benim e, annem suda karıştırıp içebiliyor. E, bu emziren anneler için Lactamil'in bir içeceği vardı. Ona benziyor aynı. E, bu şekilde. Ben çok seviyorum tüketmeyi. Alırsanız, kullanırsanız zaten memnun kalırsınız ama bu haliyle çok seviyorum. Görüşürüz.